Bu Zeki nerede lan? Nerede bu Zeki? Ha?
Nereden bileyim amcaoğlu?
Bana amcaoğlu deme! Bana amcaoğlu deme!
Ya tamam tamam Haşmet ya, ne yapacaksın ya?
Ya bırak şunu geberteyim ya. Ne geldiyse bunun yüzünden geldi başımıza.
Çocuklar!
Buyur baba.
Atın bunu arabanın bagajına. Fidanlığa gidiyoruz.
Anlamadım. Nereye gidiyorsun Hızır? Bu bana ihanet etti. Gereği neyse ben kendim yaparım.
Sensin. Tamam, anladık. Sana ihanet etti. Sana ihanet edenlere de ne yapacağını biliyoruz. Ama bize de ihanet etti. Biz de bize ihanet edenlere ne yapacağımızı biliyoruz. Önce bir konuşturalım, anlatsın. Sonrası sonra.
Uşaklar, bizim arabanın bagajına atın, elimizin altında olsun. Haydi.
Ben de geliyorum Hızır.
Ya tamam, tamam gelme demedik. Öldürme dedik.
Ömür. Eski günlerin hatırına Ömür. Bizi büyüten annemin hatırına Ömür ne olur. Ömür.
O bizim anamızdı. Seninki belli değil.